Herkese merhaba arkadaşlar. İlk YouTube videom ile karşınızdayım. Ben Bahar Acar Güzellik Salonu'ndan Bahar Acar. Bugün size anlatmak istediğim kalıcı makyajda çok sorulan sorulardan birkaç tanesini cevaplamak istiyorum. Çünkü çok yoğun taleple gelen kalıcı makyaj danışanlarımızı ön bilgi olarak bilgilendirmek. Microblading işlemi önce kimlere yapılmazdan başlayalım. Microblading işlemi gebelerde asla ve asla ilk üç ay yapılmaz. İlk üç aydan sonra doktor onayı alınabiliyorsa doktor onayından sonra işlem yapılabilir. Kanser tedavisi görenlere asla tedavi sürecinde yapılmaz. Egzaması olanlara, roza hastalığı olanlara, gül hastalığı olanlara, cilt travması geçirmiş olan hastalara kesinlikle yapılmaz. Eğer ki ciltle alakalı akne trend veyahut da benzeri ilaçlar kullanıyorsak ilk altı ay kullanıyoruz. altı aydan sonra işlem için tekrar bize geliyoruz. Bu süreçte tekrar değerlendirip yapılabilir. Yapılmayacak kişi listelerimizde insülin direnci düşük olanlarda, microblading'de süreçlerimiz nasıl ilerliyor? Kalıcı makyaj işleminin kalıcılık süresini uzatabilmemiz için işlemden hemen sonraki ilk dört gün bakımla alakalı bu sürecimiz çok çok önemlidir. İlk dört gün kesinlikle su teması asla yapılmaması gerekiyor. İlk dört gün bakımla alakalı tavsiye ettiğimiz ürünleri ilk dört gün çok sık aralıklarla sürmemiz gerekiyor. Kesinlikle makyajdan uzak durmamız gerekiyor ve deniz, havuz, hamam, sauna gibi benzeri durumlardan uzak durmamız gerekiyor. dört günden sonraki süreçte zaten işlem biraz daha natürelleşmeye başladıktan sonra bir ay sonra rutuş işlemi gerçekleştiriliyor. Rutuş neden gerçekleştirilir? Rutuş işleminde ilk işlemden kaynaklanan kabuklanma var ise kabuklanmanın sonucunda dökülen noktalarda, tutmayan noktalarda tamamlayabilmemiz için bir ay sonra aslında rutuş gerekli bir işlemdir. İşlemi abdest geçirir mi? Veyahut da kalıcı makyaj işlemleri. Abdest konusuyla alakalı kesinlikle ve kesinlikle abdest geçirmez diye bir durum söz konusu değildir. Aynı zamanda çok gelen sorulardan biri microblading işlemi kaşlarımızı döker mi? Asla bir dökülme söz konusu gerçekleştirilmez arkadaşlar. Microblading işlemi beraberinde lifting yapılabilir mi? İpek kirpik yapılabilir mi? Evet, aynı gün içerisinde ipek kirpik, microblading, kirpik liftingi, eyeliner, dip liner, dudak renklendirme aynı gün hepsi gerçekleştirilebiliyor arkadaşlar. E, süreç nasıl ilerliyor? Yani kalıcılık süresi geçtikten sonra ortalama altı ayla bir buçuk iki yıl arasında kalıcılık gerçekleştirilir. Bu süreçten sonra kaşlarımız ne durumda olur sorusu çok fazla geliyor. Bu durumda kaştaki boya, pigment yavaş yavaş silinip deriden kaybolur. Sonrasındaki süreçlerde tekrar yaptırmak isterseniz tekrar işlem yaptırabilirsiniz. Herhangi bir renk kalıntısı asla bırakmaz. Sizi bunu mecbur etmez. Seneden seneye sürekli yaptırmak zorunda kalmazsınız. Tabii ki de bu kullanılan boyanın kalitesine alakalı bir boya kullanırsak kaşlarımıza herhangi bir zararı olmaz. Kalıcılık süresi dolduktan sonra da kesinlikle kırmızı, yeşil, mavi gibi bir renk kalıntısı olmaz. Pişman olmayacağınız salonları tercih edin. Videonun altına sormak istediğiniz, merak ettiğiniz her işlem için geçerli güzelliğe dair sorularınızı yorum kısmına yazın. Tek tek cevaplayacağım. Videolar halinde sizlerle paylaşacağım. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar YouTube videomuzda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.